Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz hepiniz videomuza hoş geldiniz.
Herkese selam.
Yayınımız inanılmaz bir akışta. İnanılmaz bir akışta. Bir saniye bak,
Son hızlar gidiyoruz.
yayınımız 58 dakika 43 saniyedir açık ve bunun bir saniyesinde hızımız kesilmedi. Sıradaki şarkımız Label C5 Tak Tak Tak. Label C5 bu arada her hafta şarkı çıkarıyor.
Tak tak tak.
Harbiden
Bakalım nasıl bir şey. Yaza bomba gibi girdi diyebilir miyiz?
girdi, girdi. Tam olarak öyle girdi.
King'tir bir de King de diyebiliriz.
Demem. Ben soldaki kardeş yorumlarından sonra birazcık dediklerime dikkat ediyorum.
Ben
Seçerek konuşuyorum bazı şeyleri. King demeyeceğim.
Label C5 King'tir abi.
King demeyeceğim. Hadi açalım.
Haydi. Haydi haydi haydi.
Hadi haydi haydi.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Ah sarılar, vah sarışınlar. Benim ortamda kızlar hep tiki. Yüzdüm orada yanmıştı tipi. Ah bebeğim uyandığın gibi. Biraz tipin dağılmış gibi. Ah sarılar, vah sarışınlar. Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gürses. Araba basık her yer tümsek.
Bak lakabım baba diyor.
Öyle.
Sen ne diyeceksin?
Hiçbir şey diyemem. Vallahi öyle öyle susar kalırım.
Diyemezsin. Böyle böyle kafanı sallarsın işte, öyle akışa bırakırsın kendini.
Vallahi inanılmaz, inanılmaz bir adam.
Ah sarılar vah sarışınlar.
Musical genius.
Bitse de evlere gitsek. Tak tak kızların hepsi tak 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 kapıda kim var? Şu anda
Bitse de evlere gitsek kızların hepsini tak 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 tak.
kutuplardayım.
Nasıl bağladın ya orayı? Nasıl bağladın?
Oğlum bu adam modern zaman evliyası amına.
Kaç hafta düşündün?
Galiba yarın arabada son ses açacağım. Duygularımıza tercüman olan bir yorum.
Galibası galibası biraz fazla olmadı mı ya Hüsam? Kandırma kimseyi hadi. Dur bakayım. Sigaram mı bitti lan? Neyse ki yedek paketimi getirmiştim. Bu kısmı bir daha dinlemek istiyorum.
Tak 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 kapıda. Bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gürses. Araba basık her yer tümsek. Bitse de evlere gitsek. Tak tak kızların hepsi tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Tak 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 bulutlardayım. Tak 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 kapıda kim var?
Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Hı, bulutlardayım. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Tak tak kapıda kim var? Tak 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 tak. Tak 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 tak. Ah sarılar vah sarışınlar. Tak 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 tak. Tak tak kapıda kim var? Tak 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 tak.
Tak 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 tak. İnanılmaz eğlenceli. Abi adam yine bütün yazımızı ele geçirecek böyle giderse.
Bir şey diyeceğim. Bu cidden düşünüyorum. Şu an düşündüm. Acaba lvbel C5 şey gibi bir şey mi yapıyor? Hani böyle çocuklara yapılan şarkılar var ya mesela işte Baby Shark falan.
Evet.
Hani işte tak tak tak, hav hav hav, av av av. Farkında mısın? Şarkılar ha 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 şarkılar hep böyle.
Ha ha ha.
Ve melodiler çok şey melodiler böyle yakalayan, kafa sallatan, eğlenceli. Sözler tak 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 amına koyayım sözler.
Nereye bağlayacaksın?
Acaba öyle bir makarada mı yani?
Nasıl bir makara adamı? Çocuk şarkısı mı yapıyor demek istiyorsun?
Çocuk şarkısı değil de hani böyle işte basit, direkt herkesin yakalayabileceği. Mesela kanka YouTube'un en çok izlenen videosu en çok izlenen videosu değil miydi Baby Shark amına koyayım?
Evet öyle zaten. Kanka tamam ya ama güzel bir analiz ama analiz işini azalt biraz yani.
Bilmiyorum ya.
Zaten böyle.
Bilemiyorum.
Bu yeni keşfedilen bir şey değil bence.
Ama çocuklar dinlemiyor işte. Tuhaf bir şekilde herkes dinliyor amına.
İşte adam işin matematiğini çözmüş oğlum.
Sözde kimseler dinlemiyor. Sözde kimseler dinlemiyor. Sözde kimseler sevmiyordu pardon. Bir saniye. Tamam. Bu şarkı hakkında yapabileceğim hiçbir yorum yok. Yakaladı bu şarkı. Ne anlattı?
Yakaladık klasik.
Bir saniye.
Yine ne oluyoruz ya? Bir saniye bir saniye diye diye kanka.
Bu sefer de tatlı drop'u geldi.
Bu ne abi? Bize niye hiç drop düşmüyor?
Arkadaşlar her şeyin makarası olmaz. Bazen de ciddi yorumlar yapmak lazım. En ciddi yorumumu da label C5'e yaparım. Kimse kusura bakmasın.
Eyvallah Cans.
Kimse kusura bakmasın.
Teşekkürler şuhum.
<laughs> Süpersin kardeşim.
Neyse. Daha da bu şarkı hakkında bir şey demem. Sen diyor musun bu şarkı hakkında bir şey?
Ya bu kadar söylenecek her şeyi söyleyelim.
Bu videoyu izleyen herkese teşekkürler. Siz de videoyu beğenirseniz bizi mutlu edersiniz. Kanala abone olursanız bizi desteklemiş olursunuz. Onun dışında Insta'dan bizi takip edebilirsiniz. Yayın açtığımızda haberiniz olur. Her yayın açtığımızda story atıyoruz. Onun dışında da çok yapabileceğiniz bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.